Yaşanan depremler sonrası yaraları sarabilmek ve arama kurtarma çalışmalarına katılabilmek için tüm Türkiye seferber oldu. Kocaeli'den inşaat işiyle uğraşan ve arama kurtarma çalışmaları için Hatay'a giden gönüllüler beş kişiyi enkaz altından canlı olarak çıkardı. Gönüllüler normalde iki üç saatte delinmesi gereken betonların on dakikada içerisinden açıldığını fark etti. Bunun üzerine ekipler çalışma yürüttükleri dört enkazın dördünün de yapımında da deniz kumu kullanıldığını ifade etti.
Bu bizim dördüncü enkazımızdır. Şu ana kadar beş kişi canlı olarak çok şükür kurtardık. E, maalesef maalesef gerçekten şununla çok karşılaşıyoruz. Dördüncü enkazımızdan e, hep deniz kumuyla karşılaşıyoruz. Bir inşaatçı olarak bunu çok tespit ettik.
Dört enkaz gezdiniz.
Evet.
Dördünde de deniz kumunu tespit ettiniz.
Evet, aynen öyle. Gerçekten o konuyla ilgili çok da üzüntülüyüz, üzüntülüyüz. Keşke bu şekilde olmasaydı. Ee, inşallah bu şekilde olmamasını temenni ediyoruz. Şöyle zaten e, bir inşaatçı olarak yirmi bir sene dediğim gibi bu sektörde olduğumuz için hemen anlaşılabiliyor. E, bunu zaten ilk etapta bizim hilti dediğimiz işte takım ve e, el aletleriyle hemen anlaşılabiliyor. Şu anda biz yine inşaat sektöründe olduğumuz için örneğin herhangi yeni betonlarda bir yere açmak istiyoruz. E, diyelim e, elli santimlik bir çapı iki üç saat içerisinde açmak zorunda kalıyoruz ama biz buraya ne yazık ki beş on dakika içerisinde hemen açılabiliyorduk. Ve e, gerçekten e, inşallah bu şekilde bir daha e, karşılamak, karşılaşmak istemiyoruz. E, dediğim gibi e, tüm Türkiye'ye başı sağ olsun, çok geçmiş olsun. Ya zararı şöyle e, maalesef şu anda karşılaşıyoruz.
Aynı zamanda inşaatçı olan ekipler kullanılan malzemeyi kolayca tespit edebiliyor.
Şöyle zaten e, bir inşaatçı olarak yirmi bir sene dediğim gibi bu sektörde olduğumuz için hemen anlaşılabiliyor. E, bunu zaten ilk etapta bizim hilti dediğimiz işte takım ve e, el aletleriyle hemen anlaşılabiliyor. Şu anda biz yine inşaat sektöründe olduğumuz için örneğin herhangi yeni betonlarda bir yere açmak istiyoruz. E, diyelim e, elli santimlik bir çapı iki üç saat içerisinde açmak zorunda kalıyoruz ama biz buraya ne yazık ki beş on dakika içerisinde hemen açılabiliyorduk.
Arif Naz binaların yirmi ila kırk yıllık olduğuna da dikkat çekti.
Ve e, gerçekten e, inşallah bu şekilde bir daha yapı denetim dediğimiz zaman e, onların adı altında yaptığımız zaman beton ve demir sınıfları kontrol etme kaydıyla e, bunlar bunların e, sorumluluğun altında oluyor. Ve özellikle C yirmi beş, C otuz dediğiniz şu anda zaten inşaat sektöründe en düşük olarak kullandığımız C yirmi beştir. Onun üzerine C otuz, C otuz beş, C kırklara kadar kullanabiliyorsunuz. Bu resmi dairelere e, çıktı bazı takdirler oluyor. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ama buradaki ne yazık ki şu andaki tabii bu e, gördüğümüz binalar bildiğim kadarıyla en kötü ihtimalle yine bir yirmi ile kırk sene arasındaki binalardır.